Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Emine Erdoğan'ın Kıvıltan'da kucak kadardığını üzüntüyle öğrendim. Evet, Duvarlarımız sizinle. Hayır mi? Tamam baba. Sen Merhaba. Ben Özel Sporcu İran Öztekin. Sayın Cumhurbaşkanım. Geçmiş olsun. Duvarlarım sizinle. Sen en geçmiş olsun, keşfediyorsun. Ben seni çok seviyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, geçmiş olsun eşimden size acil <laughs> şifalar diliyorum. Cumhurbaşkanı, geçmiş olsun Yeni en kısa zamanda sağlıklı görmek isteriz. Cumhurbaşkanım, <laughs> geçmiş olsun. Allah siz, seni çok seviyorum. Aslanım çok dişim olsun. Sizi çok seviyorum. Ee, sizi hmm. öpüyorum. Sen Cumhurbaşkanım misiniz olsun. Allah sevenden diliyorum. Sizi seviyorum Cumhurbaşkanım. Kalp dinliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbina Alemin. Amin. Allah'a şükür başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı israfa ver ve eleştir. Emine Erdoğan'ı israfa ver ve iyileştirir. Tüm ailesine de iş ver ve iyileştirir. Yarabbi onlara da güzellikler verir. Amin. Seyyidun Başkanım, çok gitmiş olsun. Allah'ını sevalah versin. Ben sizin için çok dua ediyorum. Allah sizi boşluktan eksik etmesin size ve iz, izinli sanırım efendim diye Allah sağ versin sizi çok seviyorum